Benim için paha biçilmez ailem ve en en öncelikle sevgili babam benim için çok önemli. Ve ben onun için bugün burada güzel bir parça söyleyeceğim. Onu çok seviyorum. Biliyorum ki kız kardeşlerim de yanımda o değil ama onları da çok seviyorum. Ee, bir tarafım kırık olsa da ben bugün babam için burada bir sürpriz yapmak istedim ve onun için güzel bir parça okuyacağım, ona gelsin. Onu çok seviyorum. O benim için her şey. Dünyada bir kız evladı için başta en çok babam ve sonra annem tabii ki. Onları çok seviyorum tekrar. Allah başımdan eksik etmesin. Ve kayınpederim de öyle, kaynanam da öyle. Ve şimdi ben size o parçamı söyleyeceğim. Bu konağı yapan usta, oy, içinde bir gelin hasta. Güzel kurbanın olayım, oy. Güller verip de deste deste. Gelin kurbanın olayım, oy. Güller verip de deste deste. Babam seni çok seviyorum. Başımın tacısın, unutma. Şu konağın da kapısına, oy, kuşlar konar kapısına. Şu konağın da yapısına, oy, kuşlar konar da kapısına. Babam ben seni de geçmem, Oy o gamhunun da hepsine. Babam ben seni de geçmem. Oy da o Sivas'ın da hepsine. Gömlek giymiş de oy oy, gerdanı beyaz, gerdanı beyaz. Kime yapar bilmem de lele, cilveyle naz, cilveyle naz. Öldürdün beni. Beri gel, beri gel, öpeyim biraz babam, öpeyim biraz. Beyaz gerdanına da lele lele, kurban oldum, hayran oldum, sen öldür beni. Pınarın başında oturan duran babam, oturan duran. Belki suya gelir de oy oy, bir daha görem, bir daha görem. Öldürdün beni. Yüzüme bir bak ne olur, kurbanın olam, kurbanın olam. İnce boylarına da kurban oldum, hayran oldum, sen öldür beni.
İnce boylarına da oy, kurban oldum, hayran oldum, gel beni. Pınarın başında oturan duran, oturan duran. Belki suya gelin ay oy, bir daha görem, bir daha görem. Gel öldür beni, yüzüne bir bak ne olur ne olur.
Kız kurbanın olam, yar hayranın olam.
İnce boylarına da beni kurban oldum, hayran oldum. Gel öldür beni. Kuru çaydan öte yana, yolum düştü Arguvan'a. Kuru çaydan öte yana, yolum düştü Arguvan'a. Arguvan'da bir güzel var, yollarına ölem ölem. Arguvan'da bir güzel var, yollarına ölem ölem.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden.